Arkadaşlar merhaba. Ben iki tane ayı kurtardım. Orada çok belli. Yani çölde gitmediğiniz yerlere bakın. Her yerde bir tane olacak. Oradan bakarak şimdi devamını siz de yapın. Ben iki tane kurtardım. Şimdi bakın göstereyim. Bir tane daha yakalarsam son bölüme gidiyoruz. Önce parkuru yaparım. Çölden bir de şu koca evden kurtardım. Koca evi göstereyim. Boss'u da yenin. Boss'u yenip de yapabiliriz. Sanayı. Şimdi bakın. Şu konuşmaya gerek yok şu fareyle masanın üstündeki. Ben ne yapacağımızı göstereceğim. Ya şu fareleri hiç sevmiyorum. Ya fareyle konuşmaya gerek yok ama bu farelerden değil. Dost yanlısı farelerden. Fareyle konuşmaya gerek yok. Aa, zıplayamam iyi. Şimdi üste çıkıyoruz. Bakın. Şu gazoz kapağı mıdır nedir, şu kapağı alıyoruz. Şimdi dikkatli olun. Çünkü burada kalabiliriz. Tamam, böyle olduysa olabilir. Olur. Bunu alıyorsunuz. Üç canım olsaydı ölmüştüm. Bakın alıyorsunuz, sonra masanın üstündeki fareyi veriyorsunuz. İlerletebilirsiniz. 10 saniye. Bilgisayardan izliyorsanız 5 saniye de var. Öyle de yapabilirsiniz. Arkadaşlar bir de şöyle A, B, B'ye bastığınızda bırakıyor. Şöyle yaptığınızda da bırakıyor. Bak deneyeyim. Üstündeyseniz bırakıyordur. Tam denemedim.
Alıyorsunuz, bunu kurtarıyorsunuz. Junior. Diğerini göstereyim. Aa. Böyle zıplanıyormuş. Neyse. Neredeydi? Düşüneyim. Düşünme şeyi var mı? Neredeydi? Ha, tamam. Göstereyim. Arkadaşlar, bugün eleman yapmadım çünkü zamanını bulamadım. Şimdi neredeydi? Ha, şunu kurtarmıştık herhalde. İnşallah yanlış hatırlamıyorumdur. Yanlış hatırlıyorsam da kusura bakmayın. Neyse ya. Onu yapacağım geç geldim. Hızlıca bir tane kurtarıp şimdi buraya geldik. Tuvalete gittiğimizde orada hiçbir şey yok. Hiç kurtaracak bir şey yok. Geliyoruz buradan böyle zıplıyoruz. Buradan gidince tuvalet aynı yere çıkıyordu. O yüzden girmeyeceğim, boşa zaman kaybı. Neyse arkadaşlar, siz atlayın buraları. Şimdi durdurun arkadaşlar. Tabii durdurduysanız zaten. Kesin durdurun. Hala ilerletmiyorsunuzdur. Lan ne oluyor lan? Maç vardı değil mi? Açıyorsunuz. Karşıda açıyor. Ama bu kısım çok kolay. Yani canım, benim gibi canınız az değilse göstereceğim. Onu yapabilirsiniz. İki can lazım. Ama iki can giderse ölüyor.
Böyle yapıyorsunuz. Sonra böyle. Sonra böyle, istemiyorsanız tabii canınızın gitmesini yapabilirim ama yapmayacağım. Size gösteriyorum çünkü. Hepsini indirince mide asidi de iniyordu. Bu hala can götürmüyor. <clears throat> Sonra çıkıyorsunuz. Arkadaşlar, bir de bu altın bulucu. Ne diye merak ettiyseniz diye söylüyorum. Böyle yapıyoruz. Şimdi çıkmak için şöyle yapacaksınız. Şu canı alayım. Kayıt oluyor. Kayıt mı oluyor? Bir anda kayıt olmuyor sandım. Şimdi bunu kurtarmıştık zaten. Göstermiştim buzdolabında. Bakın. Buzdolabının en üstünde var. Sonra ocak ya da fırına gidiyorsunuz, öyle öyle işte. Zaten kesin biliyorsunuzdur. Bilmeyen yoktur. Bilmeyen yeni başlamıştır. O da video izlemiştir biraz. Lan! Lan! Saklanmış bile. Dikkatli olun. Raflarda oluyor. Örnek düşen. Ya böyle yapmanıza gerek yok. Şöyle de yapabilirsiniz. Düştü. Düştü. Ben istediğimde nasıl garip sesler çıkartıyormuş.
Çıkartma olabilir. Yokmuş. Lan çok dikkatli olmam lazım ya. Şeyim canlanırım. Şundan. Sonunda geldi. Deney bu. Vurmam lazım. Lan vuramadım ya. Çok zor. Yaptım bir tane. Bir anda kayıt duruyormuş, düşünsene. Düşünsenize daha doğrusu. Isıracak. Ha. <laughs> Gene mi? Bu nasıl bir ses ya? Kayıt duruyormuş. Çok özür dilerim. Böyle yapar yapar durur.
Aynen. Ya çok uğraşmıştım. Son can olduğu için zor yok olur. Yapamıyorum. En sonunda kaydı sileceğim. Kaydı sileceğim, en baştan başlayacağım resmen. Hayatımda bu kadar sinirlenmedim ama sinirlendim. Aynı oyuna. Niye bu kadar bu sinir bozucu? Lan abart. Ben nasıl gideyim oraya? Oyun sende beynin mi yok ya? Çipin mi yok? Kod yazmamışlar mı? Hı. Sonunda. Evet. Heh, şurada çıkartma. 3, 2, 1. 3, 2, 1. Hadi bakalım. Hayır. Lan yeter. Yapamıyorum ya. Çok zor yapmak. Çok zor. Aynı oyuna bu kadar sinirlenmedim. Çıkartmayı da yapacağım. Alacağım. Koleksiyonuma yenisini ekleyeceğim. O da şu. Kesin şu.
Yeter. Ya çıkartma diyorum işte, emoji ne deniliyorsa. Anahtar. Ve arkadaşlar kovana gidiyoruz. Çıkalım. Ay köyüne geri dön. Yo. Şu parkura gidelim, yapacağım. Ya da gitmeyeceğim. Nefret ediyorum. Ve final bölüm. Oyun bitecek. Koala Coco ile bitecek. Koala Coco ile başladı. Coco ile bitecek. Koala. Bu biraz zor olması normal. Çünkü final. Zor olması gerek. Zor olması gerekiyor, zaten zordu. Ayı. Ayı. Hayır. Sadece yanlışlık var. Hani ayılar? Şu mor bazı şişeler ayılarda.
Game over. Ana. Neyse arkadaşlar, en heyecanlı yerini bitiriyorum. Kusura bakmayın. Ay bay bay. Taş oldu.